Gel. Piso da burada gel. Gel bakayım gel. Aferin benim Hito'ma. Pisoma. Hitoma Pisoma aferin. Tamam sana da veriyorum dur. Dur sana da veriyorum. Uzun zamandır böyle Hito ve Piso'yu bir araya getiremiyorduk arkadaşlar. İkisini de kendi sokağında değil başka sokakta böyle bir araya getirdik inşallah. Hadi doyur sen de karnını. Hadi bakayım. Hadi verdim sana da verdim ya. Yedin ya. Hadi kuru mama yiyeyim birazdan. Maşallah benim kuzularıma. Maşallah. Hitoma maşallah Pisoma benim. Benim yakışıklı çocuklarım. Yakışıklı oğullarım benim. Kavga yok, kavga yok. Bak kavga yok tamam mı? Kavga yok. Gel bakayım gel. Gel. Kavga etme sana da vereyim. Kuzum sana da vereyim. Kavga etmeyin gel. Gel bakayım. Biraz da kuru mama yeseniz keşke. Gel. Gel hadi. Sana da vereyim. Tamam sana da vereyim. Sana da veriyorum. Gel. Gel bakayım. Sarı nereye gitti? Ah sarı nereye gitti? Ha? Sarı sen de gel hadi. Maşallah çocuklarıma. Maşallah yakışıklı çocuklarım benim. Maşallah Hitoma. Maşallah Pisoma. Afiyet olsun oğlum. Evet tam kadro. Tam kadroyuz arkadaşlar. Tam kadro sahadayız. Çıraklarımla beraber. <laughs> Sizin mamalarınızı çalıyorlar. Sizin mamalarınızı çocuklar çalıyor. Heh. Heh, onun altına koy. Heh. Teşekkür ederim. Heh, altına koy altına. Yağmur yağarsa ıslanmasın. Heh. Teşekkür ederim. Bak buraya bak. Bak burada kim var? Bak gel. Gel bak bak gördün mü? Bak ben kedileri besliyorum öyle. Onları çöp tenekelerinin altına koyuyorum. Onları almayın tamam mı? Kediler yesin. Tamam mı? Doydun mu oğlum? Buraya dönelim mi? Burada kedileri besleyelim biraz daha. Hitom, güzel oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim. Hadi git biraz daha ye. Bak, Piso yiyor bak. Bak. Hadi. Geziyoruz oğlum. Maşallah oğlum. Maşallah. Maşallah güzel oğlum. Biraz daha ister misin? Ha? Biraz daha mama vereyim mi? Piso sen de gel. Piso sen de öbür cama çıksana. Yakışıklı oğlum. Akıllı oğlum. Piso'nun yaşadığı mahalleye gidelim. Kuyruğa bak hiç durmuyor. Kuyruğundan hiç durmuyor. Piso. Piso da hiç doymuyor ya Hito. Nasıl bir kardeşim var böyle?
Maşallah pisoma. Maşallah pisoma. Hito. Yememişsin hepsini. Hito. Bak gel bak. Pis, pis, pis. Hito gel bak. Pis, pis, pis. Burada bak. Burada bir sürü var. Gel. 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 Yakışıklı oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim. Güzel oğlum benim. Maşallah. Maşallah Hito'ma. Nasıl seni çatıdan kurtardım geçen gün? Bir daha çıkmıyorsun değil mi çatıya? <laughs> Piso. Hadi gel. Şuraları temizle bakayım. Gel. Gel. Hito. Hito gel oğlum. Gel. Gel Hito gel. Gel hadi. Gel. Hadi şunu da temizle. Ha, o halının üstündekilerini temizle. Hadi bakayım. Hadi. <laughs> Tamam. Seveceğim, seveceğim tamam. Tamam kaşıyım biraz daha. Tamam tamam benim güzel oğlum benim. Benim yakışıklı oğlum benim. Gel. Gel pis, pis, pis. Ekmeği almış gidiyor yazık ya. Gel gel pis, pis, pis. Gel kuzum gel ya gel ya. Ay ay kurban olurum seni yaradana. Gel bakayım gel. Gel. Gel bakayım gel. Ekmek mi yiyorsun sen? Gel bakayım gel. Gel hadi gel. Gel bakayım. Gel bakalım sana bir gel. Gel. Ana tanıdım bunu. Ben bunu tanıyorum. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel. Yazık. Çöpün içinden ne seçerse. Böyle pislik içinde yaşıyorlar işte. Geldin mi kuzum? Gel gel hadi. Gel. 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 Gel kuzum benim. Ne yiyorsun burada? Şu pisliğin içinde. Ne yiyorsun sen orada? Gel bakayım gel. Gel bakayım gel güzelim. Gel. Gel bakayım gel hadi. Hadi. Tamam sana da var, sana da var gel. Gel sana da vereceğim gel. Gel sana da vereceğim dur. Dur acele etme dur sana da vereceğim dur. Dur bir sana da vereceğim. Dur. Gel kuzum. Gel güzel gözlüm benim. Benim güzel gözlü kızım. Benim güzel gözlü kızım. Sana da vereceğim tabii ki. Tabii ki sana da vereceğim. Sana da vereceğim. Çok üzülüyorum kuzum ya. Böyle çöptesiniz ya. Beni çok üzüyorsunuz yani. Elimizden bir şey gelmiyor maalesef. Gel. Tamam tamam gel. Al. Al bakayım hadi. Hadi. Gel. <clears throat> Tamam. Hadi Allah'a emanet olun. Arabaya bin oğlum. Gel. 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 Gel öksüz. Öksüz. Cevdet. Gel Cevdet. Gel sen arabaya geç. Geç sen arabaya geç. Geç geç sen arabaya bin. Bin hadi. Bin hadi. Aferin. Aferin sana. Aferin oğluma. Dur. Sen şunu al. Burada burada. Seninki burada. Dur. Ben öksüze vereyim. Gel öksüzüm gel. Gel. Gel öksüz gel. Gel bakayım gel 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 gel. Gel, gel öksüzüm gel gel gel. Gel bakayım gel gel. Gel hadi. Al kızım dur. Veriyorum tamam tamam acele etme. Öksüzüm. Öksüzüm benim güzel öksüzüm gel hadi. Hadi hadi. Hadi afiyet olsun. Yarasın.
Cevdet abi. Seni doyuramayız ama idare et bunlarla. Tamam mı oğlum? Çok yeme, tamam mı? Bak burada bir sürü çocuğun hakkı var. Az ye. Tamam mı? Kuru mama da ye. Hadi gidelim. Yakışıklı oğlum benim. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum, özlüyorum seni lan. Vallahi özlüyorum seni. Aşağı sokağa iniyoruz Cevdet. Sen devam et. Doyur karnını güzelce. Abi in artık. Doydun kuzum artık, doydun kuzum benim. Yakışıklı oğlum benim. Benim güzel Cevdet'im benim. Doydun mu oğlum güzelce ha? Ha? Daha doymadın mı? Neyse bekleriz. Gitmeye karar verdin mi? Hı? Maşallah maşallah. Maşallah oğlum. Bak ona da verdik, o da yiyor. Hadi. Hadi sen de git artık evinize hadi. Hadi. Hadi git evinize artık hadi. Hadi çoluk çocuk bekler. Eve git hadi. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Hadi gitmemiz lazım bak. Hadi bakayım. Hadi terk et. <laughs> Hadi. Hadi oğlum gel. Gel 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 gel. Gel bakayım. İyi kalpli bir vatandaşımız buraya bir şeyler koymuş. Koymuş sadece. Annesi de buradaydı. Sonra bunlar da burayı yurt edinmişler arkadaşlar. Gel güzelim. Gel bakayım gel. Gel sen de gel. Gel. Size su da getireceğim. Hadi bakayım. Gel. Hadi bebeğim. Hadi bakayım. Gel güzelim gel.
Hadi bakayım. Hadi güzelim, afiyet olsun, gelin. Kimin kuzususun? Gel bakayım, sen kimin kuzususun? He? Gel, Karabayram var orada, gel. Gel, rahatsız etme Karabayram'ı, gel. Gel bakayım, gel bebeğim. Gel, seninki özel. Seninki özel bebeğim, gel gel. Gel gel, sizinki özel, gel bakayım. Gelin bakayım. Gelin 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 gelin. Gelin bakayım. Gel sen şuradan ye, sen şuradan ye. Hı, tamam. Aferin. Gel bakayım, gel. Gel bakayım. Böceğim benim. Gel annem, gel. Gel kuzum, gel. Hı, aferin. Hadi bakayım. Hadi küçük böceğim benim. Hadi bakayım. Kara böceğim benim. Maşallah. Maşallah kuzuma. Maşallah ne tatlısın. Çok tatlısın kuzum. Doyur güzelce karnını ha. Hı, bıdılığım benim. Maşallah. Gel annem, gel. Gel. Seninki burada, gel gel. Gel seninki burada, gel. Gel gel seninki burada. Sen niye kaçıyorsun? Heh, aferin. Afiyet olsun. Allah aman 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 aman. Böceğimin güzelliğine bak. Karabayramım. Gel Karabayramım. Gel. Güzel kuşum. Doyurdun mu karnını? Gitme. Gitme artık. Gitme ne olur. Gel gel. Gel Karabayramım benim, gel. Bak öteki de bekliyor bak. Öteki de yolumu gözlüyor. Gel. Gel hadi. Gel. Karabayram. Yok kuzum, yok yok yok. Güzel kuzum benim. Yok yok, dövüşmeyin. Gel. Gel hadi gel. Gel hadi. Yok, gel gel gel. <laughs> Hadi Allah'a emanet. Annem niye geç kaldınız? Ha? Niye geç kaldınız? Kış geldi bak. Dökme dökme. Kış geldi bak. Niye geç kaldın? Bu bebek nasıl çıkaracak kışı? Ha? Minnacık. Hı. Çok geç kalmışsınız annem. Bebeğim gel gel. Burada burada gel. Gel burada, seninki burada, gel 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 bak gel. Evet seninki burada, gel gel. Hadi gel gel hadi. Hadi gel. Hadi bakayım. Hadi bebişim. Hadi İsmail. <laughs> Bebeklere göz kulak ol İsmail. Bebeklere bak, tamam mı? Koru bebekleri. Bu güzel bebekleri koru. <laughs> İsmail ne istiyorsun kuzum? Ne istiyorsun İsmail? Bebeklere bakar ol, tamam mı? Bir ümit pis pis dedim döndü. Bir ümit yemek gelir değil mi sana? Oy kuzum benim, oy kuzum benim. Bak Allah gönderdi bak. Aa, bu da sen kimsin, sen kimsin? Dur dur bakayım, dur dur. Tanışıyoruz mu seninle? Tanışıyoruz bundan ama. Gel bebeğim gel, gel bebeğim gel. Burada burada burada. Bebeğim gel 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 sen buraya gel. Sen buraya gel gel. Sen buraya gel, bebek yesin onu gel. Gel bakayım, gel bebeğim. Gel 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 sen şuradan gel bakayım gel. Gel gel bebeğim gel. Gel bakayım gel. Oy gariban bebeğim benim gel. Hadi bakayım hadi. Heh, aferin. Tamam tamam ye kuzum, ye kuzum hadi. Hı.
Bir damlacık canlar. Kuzum siz kışı nasıl çıkaracaksınız ya? Ha? İnşallah biraz daha büyürsün kışa. Hı. Afiyet olsun kuzum. Kuzumu güvenli bir yere de aldık. Değil mi kuzum? Maşallah kuzum. Hadi. Doyur güzelce karnını. Ha. Bak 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 bak. Kuzum sarı kızım. Gel gel gelin bakayım siz de gelin. Kayısı sen niye yukarı çıktın gene Kayısı anne? Ne geziyorsun yukarıda gene? Bak bebeğim burada, bak sarı kızım burada. Aferin sarı kızım benim, aferin. Hadi gel size gelin. Tamam size de vereceğim. Gelin bakayım önce size vereyim. Gelin bebeklerim. Ha, önce siz yiyin. Ha, önce siz yiyin gelin bakayım. Ha, önce siz yiyin. Gel gel sarı kızım gel. Gel sarı kızım benim gel bakayım gel. Aferin sarı kızım benim. Nasıl oldu yanağım bakayım? Nasıl oldu yanağım bakayım? Dön bakayım. Tamam vereceğim. Yaş mama da vereceğim. Yaş mama vereceğim. Tamam tamam tamam. Tamam sen yemeye başla. Yanağına bakayım dur. Dur yanağına bakayım. Heh, maşallah. Dövüşmeden. Dövüşmeden. Kayısı anne gel. Dur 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 dur. Vereceğim sana da vereceğim dur. Oy kurban olayım sen tanıyor musun beni? Sen sevdiriyor musun beni? Tanıyor musun sen? Nasıl kaçıyorlardı? Şimdi kaçmıyorlar çünkü. He, nasıl beraber yattıydık değil mi yatakta seninle? Ha? Gel bakayım küçük kayısım. Küçük kayısım seninki burada bak. Küçük kayısım. Seninki burada bak. Seninki burada küçük kayısım. Bak, seninki burada gördün mü? Gördün mü? Seninki burada. Seninki burada gördün mü? Şu ayağını çek. Mamadan. Ha, çek şu ayağını mamadan. Aferin benim bıdılığım. Benim küçük kayısım. Hadi gel sen de ye. Hı. Ne? Ne istiyorsun? Tamam kuzum gel. Sana da var gel. Dur minik kayısım yesin sarı kızım. Gel aşağı gel gel. Hey ya Rabbim. Niye çıkıyorsun çatılara? Selamünaleyküm. Beraber yemek yiyelim mi? He, ne dersin? He? Yemek yiyelim mi beraber? Güzel kuzum benim dur. Tamam geldim kuzum geldim geldim gel. Hadi öteki arkadaşın nereye gitti? Gel bakayım gel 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 bakayım gel bakayım maşallah maşallah. Tamam tamam tamam. Hadi başla. Hadi başla kuzum hadi. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Sevilmek mi istiyorsun? Önce sevgi diyor. Tamam kuzum ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Evet. Dur şunu da bırakayım. Şunu da arkadaşın için bırakayım. Hı. Gel gel bakayım seveyim gel. Gel pis, pis. Gel gel gel. Oy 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 oy. Zöhre annem de buradaymış. Zöhre annem burada. Zöhre annem burada bak. Burada burada hadi. Hadi dur. Yaş mama vereyim dur. Gel kuzum gel. Gel bakayım. Şöyle. Dur Zöhre annem dur. Dur Zöhre annem dur. Gel gel Zöhre annem gel gel. Sen buradan gel gel gel. Gel Zöhre annem gel. Sen buradan gel. Heh, tamam. Tamam sen oradan ye. Heh. Sarıyı rahat bırak tamam mı? Gel gel hadi. Gel. Zöhre annem oradan yiyecek sen buradan. Hadi bakayım. Hadi hadi seveyim biraz. Tamam tamam seveyim. Seveyim benim güzel kuzum benim. Ama karnını doyurmalısın tamam mı? Tamam. Tamam seviştik işte hadi. Hadi karnını doyur artık hadi. Hadi. Allah'a emanet ol. Sarı kız. Şu senin bebeğin mi? Dur dur. Dur dur. Üstüne basacağım ama kızım. Üstüne basacağım ama gel gel. Gel. Şu senin bebeğin mi? Dur bakayım bebeğini de doyur. Gel. Gel.
Oy bebeğim. Oy bebeğim. Gel. Gel bebeğim gel. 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 Bebek kaçıyor. Gel bebeğim. Gel lütfen. Gel. Gel bakayım. Gel gözünü temizleyeceğiz gel. Senin de bunlar öyle mi? Bunlar da senin bebeklerin. Öyle mi kuzum? Tamam. Tamam. Gel hadi.
Evet, evet. Konuğumuz var. Bir tane. Kara bir kız geldi. Kara bir kız geldi. Acıkmış. Şu çöp tenekesindeydi. Çağırınca geldi. Beni tanıyor muhtemelen. <laughs> Ben senin bebekliğini biliyorum muhtemelen ama büyüyünce değişiyorsunuz, tanıyamıyorum. Vallahi billahi. Maşallah, maşallah. Güzel kızım benim. Çok güzelsin. Rabbim ömür versin sana. Rabbim sağlıklı bir ömür versin sana inşallah. Gel kızım, bakayım bir tane. Bakayım bir tane. Dur bakayım, dur bakayım. Dur bakayım. Ye kızım benim, ye. Ha kızım. Hı. Afiyet olsun kızıma. Açılana kadar beni bekliyor. Kuzum. Bebeğim. <laughs> Beni mi bekliyorsun sen burada? Ha? Ortalıkta dolaşma kuzum. Ey yarabbim, ey yarabbim. Evden atıldığından beri böyle dolaşıp duruyor. Gel bakayım, gel. Gel. Gel bakayım, gel. Gel bakayım, gel. Üzgünüm kuzum. Üzgünüm. Hadi gel bakayım, gel bakayım hadi. Hadi dinlen biraz burada. Hadi bakayım. Mama mı istiyorsun önce? Yaş mama mı istiyorsun önce? Gel tamam. Tamam, yaş mama veririm sana. Gel, gel bakayım, gel. Gel, gel. Gel bakayım, gel, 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 gel. Gel, ben senin karnını doyururum. Ben kuzumu doyurmaz olur muyum? Hey yarabbim, sen geldin, dükkan kapalı. Dükkan önünde beni bekledin, öyle mi kuzum? Kurban olurum seni yaradana. Kurban olurum. Tamam, tamam. Maşallah kuzuma benim. Afiyet olsun.